Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için etli patates yemeği yapmak istiyorum. Bunun için tencereme üç dört yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum. üç yüz elli dört yüz gram dana kuşbaşı etim var burada. Onu ekliyorum. Ve etlerim sulanıp suyunu çekene kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, etlerim sulandı, suyunu çekti. Şimdi bir yemek kaşığına yakın tereyağımı ekliyorum. Küp küp doğradım bir adet kuru soğanım var. Onu ekliyorum. Ve soğanlarımın da rengi değişene kadar kavuracağım. Soğanlarımı da yeterince kavurduktan sonra bir adet biberimi ekliyorum. Onları da iki üç dakika şöyle bir kavuracağım. Biberlerimi de kavurdum. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Tuzumu, toz biberimi ve karabiberimi ekliyorum. Ve iri iri doğradığım patateslerimi ekliyorum. Şöyle iki dakika patateslerimle birlikte kavuracağım. Patateslerimi de birkaç dakika kavurduktan sonra kaynamış suyumu ekliyorum. Şöyle patateslerimizin üzerine geçecek kadar.
ekliyorum. Ve artık patateslerim yumuşayana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Şimdi altını kapatacağım. on dakika dinlendirdikten sonra servis edeceğim. Evet arkadaşlar, etli patates yemeğim hazır. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.